Evet arkadaşlar, bugün yine günlerden bahçe mahsulleri. Şöyle bahçemden biber topladım geldim. Böyle benim ahım şahım dolu dolu biberim olmasa da bana yetiyor böyle. Birer ikişer kilo. Şöyle tatlı biber getirdim. Şöyle içinde kıl biberi, beyaz kaba biberi. Bunlar böyle tatlı. Burada da böyle ektiğimi de bilmiyorum ama nasıl yanlışlıkla mı ektim bilmiyorum. Acı biberler var. Hatta ben şöyle bunları yeşilleri tatlı sanmıştım. Bildiğiniz zehir gibi. Bunları da dedim böyle acıdan turşu yapayım. Bizim evde acı biber turşusu seviliyor. Genelde acı biber turşusunun suyunu çok seviyorlar. Şöyle kavanozlarım var burada. Suyunu fazla, biberini az koyacağım. Sirkesini fazla koyduğunuzda bir de içerisine bir yemek kaşığı şeker gayet çok güzel oluyor. Şu sarımsağı aldığım, bunu arkadaş önerdi. Bu sarımsak şöyle sepetin içerisinde. Diğer sarımsaklara göre biraz pahalı ama çok güzel oluyormuş turşuda. Ben de dedim deneyeyim. Şöyle hemen bunları, beyaz biberlerimi. Hoppala, sarımsaklar uçtu gitti. Yerlere döküldü. Nereye gidiyorsunuz? Gözünüz yerde mi kaldı? Şöyle alalım. Bunları böyle küçük küçük doğrayacağım. İşte kış aylarında lahmacunlarda, kıymalı pide yaptıklarımda böyle onları şöyle aksiyondan küçük şaleler almıştım. Onların içerisine koyacağım. Hem böyle kullanışlı oluyor. Minik minik doğrayıp bunlara koyacağım bakalım böyle kapaklı. Şimdi böyle bunları yapayım. Evet, biberlerim doğrandı. Şöyle bunları dediğim gibi lahmacunlarda, pidelerde kullanacağım. 2 tane hazırladım. Bir tane de böyle buraya kızartmalık olur. Başka bir şeylerde şöyle havasını da şöyle çubukla aldırdım. Bunları şimdi dolaba yerleştireceğim. Karşıya geç anneciğim, biraz ileriye git. Ha. Evet teyzeleri, Fulya Funda okuldan geldiler. Okuldan gelirken dondurma almışlar.
Aha.
Tabii ki anasını da unutmamışlar. En sevdiğim kavunlu dondurmayı getirmişler bana.
Evet. Adam Türktü, babam dedi ki hanıma da bari getirek kavunu dedi.
<laughs> Öyle mi?
Aha.
Uy, kuzularım benim. Bensiz boğazından geçmemiş hadi. Beraber yiyelim artık değil mi?
Hı hı.
Akıllı kuzularım benim de. Hadi tekrar teşekkür ederim. Afiyet olsun üçümüze de.
Evet. Allah.
Karıştır karıştır karıştır. Oy!
Kurbağa oldu.
Niyeyse biz hep bu pilavı yapmaya başladık mı?
Aa, çok güzel kokuyor.
<laughs> Kamerayla açınca pirinçler tavada değil ocağın üstünde oluyor değil mi Fulya?
Anne çok güzel kokuyor. Evet.
Güzel mi kokuyor?
Bak kokla be.
Kokar. Gamzeni yerim senin. Gamzeni. Gamzeli prenses. Evet.
Bak yağ kayboldu.
Ama biraz daha dikkat edebilirsin anneciğim.
Evet.
O pirinçler tavanın içinde durması lazım, tamam mı? Dışarıda değil.
Hı hı. Biraz ona kaldırayım.
<laughs> Bakın göstereyim. Pirinçler uçtu, intihar etti resmen.
Olsun bakalım.
Bir.
Ama önce şeyimizi, tereyağımızı eritelim içinde güzelce. Tamam mı? Yoksa güzel olmaz. Karıştır. Tereyağını şöyle sağa sola doğru yap. Yavaş yavaş ha. Aferin. Burada da taze fasulyemiz var. Şöyle göstereyim. Evet, taze fasulyemiz hazır.
Hani çocuk da yaptın mı çocuk?
Pilav. Cacık mı? Cacığı yapmadım dün yedin diye. Başka bir şeyler yaptım.
Ha doğru ya, çocuk dün yapmıştın.
Ya senin var ya.
Ama dün bitti, çok güzeldi.
Efendim güzel değil mi?
Hı hı.
Ha, yoğurt çok güzelmiş. Kavurdun mu şimdi?
Kavurdum tabii.
Tamam. Hadi bakalım şimdi onu koy kenara, suyunu koyalım. Evet, hemen ocağımızı sildik. Şöyle pilavımızın suyunu da koydum. Tabii bu arada Fulya hemen gitti. Şöyle pilavı demlemeye bırakalım. Fasulyemiz oldu. Köftemizi de kızartalım. Şöyle altını da kısalım da şöyle. 3 de iyidir. Evet, yemeklerimiz hazır. Bir köftemiz kaldı kızaracak. Bugün menümüz böyleydi. Akşama da pastalarımız var. Hadi bakalım, Allah bereket versin. Buna gram kalmamış şeyimiz, gazımız. Bismillahirrahmanirrahim. Gazlar da mübarek. Git hemen bir şey köfte yapıyoruz. Hiç sevmediğim şey şu sinek şeyleri ya. Bakalım. Hadi bismillah. Oldu. Gazlar da son zamanda adi midir nedir bilmiyorum. Eskisi gibi dayanmıyor. Hemen bite bite oluyor.
Poh koktu.
He, hemen gaz koktu değil mi? Köftemizi kızartalım da. Şöyle yağımızı koyalım. Fulya.
Hı.
Dün beni video izlerken gülmekten öldürdün. Diyor ya videoyu çekerken gözlem görmüyor diye.
Ama bulanık görüyorum.
<laughs> Gözlem görmüyor, bulanık görüyorum diyor ya, beni dün güldürdün hadi.
Bir şey sayıyı göremedim.
İyiyim böyle perdeyi.
İyi iyi. Tek burası çok bembeyaz burası.
Mübarek havada. Öyle mi? Dur sen bakalım. Bismillah ben koyayım da. Çok şey annem ya. Hava böyle bunaltıcı. Fulya biz iyi ikili olduk değil mi?
Evet.
Birimiz kameraman, birimiz yemek yapıyor.
Arada bir sağa sola gidiyorum ki güzel gözüksün.
Bir şey olmaz ha. Aferin.
Anne göstereyim mi yakından?
Bekle sen, ben bir bakarım dur anne. Şöyle köfteyi koyayım da. Oy. Dur bakalım anneciğim, şöyle şey yap. Ha, görünüyor annem, bak böyle yap.
Tamam.
Normal dışarıda öyle olur annem çünkü. Güneş olan yerde farklı oluyor. Oh, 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 şöyle mis gibi. Köfteyi evde yaptım mı mutfak havalandırma da olsa yine de kokuyor. Artık kokusu bayağı bir uzun süre gitmiyor. Benim en sevmediğim şey. Pek fazla benim köfteyle aram yoktur zaten. Taş çatlasın yesem 2 tane yerim değil mi?
Evet.
Gülşah Hanımcığım gayet rahat ol anneciğim. Güzel çekiyor. Heyecan yapmana gerek yok. Sıkma kendini. Aa, Gülüşüm. Sen bu işleri başarıyorsun.
Havalar o kadar sıcak gitti ki şu çöp atarız. O kadar sıcak gitti ki bahçeler kurudu. Bahçeler değil her yerler, çimenler değil mi? Bak şu çiçeğe akşam su verdim yine şey.
Evet.
Bismillah, aman dikkat edelim de. Şöyle hemen. <laughs> Telefona konuşabilirsin annem. Rahat ol, bir şey olmaz.
Anne, bir sana gösteriyorum, bir köfteleri gösteriyorum.
Ama üstüne kayar da var ya, sonra sorumluluk olurum annem.
Hı.
Üzülürüm.
Azıcık ileride duruyorum annem.
Köftelerde böyle kayıyor ya. Çok üzülürüm o zaman ben.
Azıcık ileride duruyorum.
Evet. Bu yağ kısmı çok gıcık oluyor. Geçenlerde bayağı 2 haftayı geçti galiba. Sabah kahvaltısında yumurtalı ekmek hazırlayayım dedim. Fulya Funda da yumurtalı ekmeği çok seviyor. Tam böyle yaptığım son herhalde 2 ekmek mi ne kalmıştı. Yumurta bir sıçradı elime yağı. Bu da hala elimin iyi halleri değil mi Fulya?
Hı hı.
Komple buralarım böyle yandı, kızardı. Leke leke oldu. Tamam annem. Gerçekten yani yağın şeyi olmuyor şakası.
Evet.
Melih abim bana yardım edecekti ama nerede? Biraz dolaşam gelen arabayla dedi, bir gitti. Ne oldu Leni? Köftenin kokusunu mu aldın sen yaramaz? He? Köfte kokusu aldın sen. Dur bakalım bir dur dur dur. Dur anneciğim. Seni yaramaz seni, kokulara gelenlere bak sen kokulara. Kim varmış orada kim? He?
Bak bak. Bak sana bak.
Pişmedi annem daha, pişsin ben sana vereceğim, tamam mı kuzum?
Verem anne iki üç tane.
Pişsin de annem o zaman verelim. Hadi al bakalım abla. Fulya ablam şöyle sakince çek.
Hı.
Hadi. Pişsin ben sana soğut vereceğim, tamam mı? Akıllı beni.
Anne çok sıkıyor.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle köftelerimi göstereyim. Cızıl cızıl sesten bir şey duyuluyor mu bilmiyorum da. İnşallah duyuluyordur. Köftelerimi yoğururken içerisine şöyle çay kaşığının ucuna şey koydum.
Peki karbonat
Karbonat koydum. Evet. Karbonattan dolayı dışı çıtır, içleri yumuşacık oluyor böyle.
bomba gibi oluyor.
Kesinlikle denemelisiniz. Hadi Fulya'cığım geç şuraya anneciğim. Hemen bir şeyler alalım yanmadan.
Tamam.
Bunda sen bir şey mi yiyorsun ağzında?
Hı?
Ha, saç şeymiş saçın.
Sakız.
Ben de onu çubuk sandım da. Evet, Fundan bugün okul için ders hazırlıyor değil mi?
Evet.
Çocukların hayal dünyası gerçekten çok zengin, çok güçlü. Bugün okulla ilgili ne yapıyordun annem sen?
Bugün biz dünyada çok çöp atımından dolayı su olmadığı için yani bazı yerlerde öğretmen dedi ki onlara karşı mesela su nereden geliyor onu yapın dedi.
Evet.
Benim de aklıma geldi bu az kalır dedim bari şey ben bir tane plakat.
Doğayla, dünyayla ilgili bir de değil mi?
Plakatın Türkçe'de adı neydi ya?
Plakat, bilmiyorum ki plakat ne?
İşte böyle şey onu yapayım dedi, o da yap dedi.
<laughs> Aferin sana.
Hiç kimse yapmıyor, tek ben yapıyorum.
Ya.
Hı.
Gerçekten çok güzel.
Özene bözene çıkarttım bunları.
Susuzluktan kurumuş, gemi karaya vurmuş galiba, değil mi?
Hı. Evet, burada da aynı ama bunu kesiyorum sonunda.
İşte tüm dünya böyle oldu aslında, değil mi? Yağmurlar yağmayınca.
Evet.
Hadi bakalım. Bu.
Daha geçen hafta biz böyle evin yakınlarında bir deniz mi ne vardı? Gemilerin olduğu taraf. Oraya baktık, su bile yarısına inmişti o zaman.
Evet, doğru.
O aklıma geldi.
Doğru. Yük gemilerinin geçtiği yer değil mi?
Hı hı.
Kanalda. Doğru, ben de hatırladım. İyi bakalım. Hadi sen yap derslerini.